Bayramların en büyüğü Cumhuriyet Bayramı bugün.
Marşlar söylediler,
Biz çocuklar vatan için.
şiirler okudular.
Bizde başlar asalet, içimizde hürriyet, vatanımız Türkiye, yaşasın Cumhuriyet. Cumhuriyet Bayramı, her bayramla bir tutmam.
Minikler Cumhuriyet Bayramı'nı böyle kutladılar.
Cumhuriyet, hürriyet demek, Cumhuriyet, özgürce yaşamak.
Kütahya Merkez Cumhuriyet İlkokulu bahçesinde koronavirüs tedbirleri kapsamında düzenlenen törende Türkiye Cumhuriyeti'nin 97. yıl dönümü kutlandı. Miniklerin hazırladığı gösteriler velilerden büyük alkış aldı.
29 Ekim, bizle başlar esaret, içimizde hürriyet. Yurdumun en büyük bayramı bugün. Kanın toprağa katanımız var, bayrağın altında yatanımız var.
Kuruldu Cumhuriyet sonsuza, sonsuza, sonsuza kadar biz onu hep koruyacağız.
Okul müdürü Süleyman Özbay, Cumhuriyet'in bir yönetim biçimi olduğunu söyledi.
Ulus olarak büyük bir zafere ulaştırdığımız Kurtuluş Savaşımızı yeni, güçlü bir devletle ve Cumhuriyet yönetimiyle taçlandırışımızın üzerinden 97 yıl geçmiş bulunmaktadır. Bu sebeple bu çok önemli ve anlamlı günde herkesi büyük bir içtenlikle kutluyorum. Bağımsız ve müstakil yaşama arzusuyla elde edilen bu büyük zaferi sürekli hale getirmek isteyen ve hedefi en başta tam bağımsızlık ve muasır medeniyetler seviyesini aşma olarak belirleyen Gazi Mustafa Kemal Atatürk bu hedeflere ancak ve ancak Cumhuriyet ve demokrasi ile varılabileceğini görmüştür.
Konuşmaların ardından öğrencilerin hazırladığı gösteriler beğeniyle izlendi.
Hepinize sevgiler ve saygılar sunarız. Cumhuriyet Bayramınız kutlu olsun.
Özgürlüğün sonsuz güvencesi.